Hepinize merhabalar. Büyükanne Örgülerine hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size bunu çalıştım. Bu e, baklava dilimi örneğini. Yazlık gayet güzel bir hoş bir örnek olur. Neler yaparız bundan derseniz. Bundan bluz olur, kazak olur, hırka olur. Yazlık çok harika şal olur. Ön kısmımız bu şekilde gözüküyor. Arka kısmımız da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Umarım beğenir yaparsınız. Hep birlikte yapalım arkadaşlar. Siz modeli buradan izleyin. Evet arkadaşlar, arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Sağ tarafta bildirim tuşuna basarsanız da ilk yüklediğim videolardan sizin haberiniz olur. Evet arkadaşlar, ben iki sıra gittim. Siz diyelim ki lastik veya haroşa yaptınız. Onun üzerine kuruyor olarak kabul edelim. İki sıra iki tane kenar ilmeğimizi alalım. İpimizi öne alıp bu şekilde arkadaşlar bir tane iki tanesini birlikte sola keseceğiz arkadaşlar. Ve beş tane kestikten sonra düz yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar sayalım. Kesmiştik. iki, dört, beş. İki tane de sağ kesiyoruz arkadaşlar. İkisini birlikte alıyoruz. Ve tekrar modelimizi bir tane doluyoruz. İkinci bir modele iki tanesini sol tarafa kesiyoruz. beş tane tekrar örüyoruz. iki, üç, dört, beş. Tekrar sayalım arkadaşlar. iki, dört, beş. İkisini birlikte beş tane ördükten sonra arkadaşlar sağ tarafa kesiyoruz. Tekrar dolayarak iki tane kenar ilmeğimizi örüyoruz. Evet. Arkadaşlar ters taraftan hiçbir işlem yapmadan aynı şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Doladığımız ilmekleri de örüyoruz. Yani bir tane modelimizin alt kısmı zeminini oluşturmuş olduk. Sıra sonuna kadar ters olarak devam ediyoruz. Onun için biraz hızlı gideyim diyorum. Burada işlem yapmıyoruz.
Evet arkadaşlar, zeminimizi oluşturduk. Ee, şeyimizin komplesi dokuz tane oluyor. Model dokuz taneden kurulmuş oluyor. dokuz düzden sayacağız başlangıçta. Bunu söylemeyi unuttum ben, pardon. Evet, şimdi tekrar bir tane ajurumuzu yine yapıyoruz. İpimiz ön tarafta, bir tane örüyoruz ve ördüğümüz zaman ajurumuzu öne aldığımız zaman ipimiz arkadaşlar ajur kendiliğinden oluyor zaten. Dolamış oluyoruz. Tekrar sol tarafa kesiyoruz. Şu kısmı yapıyoruz arkadaşlar. Düz olarak gördüğümüzü düz devam ediyoruz. Pardon, bu şu gördüğümüz kısmı da iki tane bu tarafa, sağ tarafa yani kesmiş oluyoruz. İkinci bir ajurumuzu yapmış oluyoruz. Tekrar arkadaşlar sol tarafa kesiyoruz. Bu baklava diliminin kesilme kısmı oluyor arkadaşlar. Sağ tarafa kesiyoruz ve ajurumuzu yapıyoruz. Ve kenar kısmında ikinci tarafa örmüş oluyoruz arkadaşlar. Evet, arkadan hiçbir işlem yapmadan sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Doladıklarımıza normal örüyoruz. Normal ilmeklerimize aynı şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin şimdi son e, kısmını örmüş olacağız. Ajurlarımız yedi tane olduğu zaman, evet arkadaşlar, şimdi ajurumuzu, pardon, burada e, düz olarak devam edeceğiz. Sol tarafa keseceğiz. Bir tane öreceğiz. Modelimiz burada bitmiş oluyor arkadaşlar. Sol tarafa, bu tarafını da sağ tarafa kesmiş oluyoruz. Tekrar ajurlarımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bunu sol tarafa kesiyoruz. İkinci bir modelimizi bir tane örüyoruz. Tekrar sol tarafa, sağ tarafa kesiyoruz ve bitirmiş oluyoruz.
Hiçbir işlem yapmadan ters taraftan sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Ha pardon, sadece bundan üç tane oluyor. O ikisini bir örüyoruz. İki tane kalması gerekiyor ve başka bir işlem yapmadan sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bu ikisini birlikte alıyoruz. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin birisi bitmiş oldu. İkinci bir model kuruluşunu beraber yapalım. Burada iki tane ilmeğimiz kalmıştı bitişte. Sol tarafa alıyoruz ikisini birlikte, artık bu ajur kısmına ön ipimizi öne atıyoruz. Bu kısımdan da sağ tarafa ajurlu kısma ikisini birlikte örüyoruz ve modelimizin üstüne kurmuş olduk arkadaşlar. Ajurların üstünü düz olarak gidiyoruz. Artık tekrar sağ tarafa ikisini birlikte alıyoruz. Bir tane doluyoruz. Sol tarafa ikisini birlikte alıyoruz arkadaşlar. İkinci modelimizin zeminini kurmuş olduk. Ve arka yüzden hiçbir işlem yapmadan aynı şekilde devam ediyoruz. Model kuruşumuz ön yüzden. Gerçi bu model arkadan da kurulur ama ben önden kurayım dedim. Evet arkadaşlar. Modelimizin ikinci kısmını, ikinci modeli kurduk. Sağ tarafa kesiyoruz. Bir tane doluyoruz, bir örüyoruz. Tekrar bir tane doluyoruz. Sol tarafa kesiyoruz arkadaşlar. Evet, modelimiz kurulmuş oldu. Burası zaten düzü düz görüyoruz, örüyoruz. Pardon. Sağ tarafa kesiyoruz. Baklava dilimizi. Bir tane doluyoruz, bir örüyoruz, bir doluyoruz. Tekrar sol tarafa kesiyoruz arkadaşlar.
Evet, bu arka kısmından hiçbir işlem yapmadan sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi modelimizin son sırasına gitmiş olacağız. Tekrar sağ tarafa örüyoruz iki tane, bir tane doluyoruz. Ajurumuzun bir tane örüyoruz, bir tane doluyoruz, bir tane örüyoruz, bir tane doluyoruz, bir tane örüyoruz ve tekrar dolayıp modelimizi kapatmış oluyoruz arkadaşlar. Bir doluyoruz, bir örüyoruz, bir doluyoruz, bir örüyoruz, bir doluyoruz, bir örüyoruz. Tekrar dolayıp ve modelimizi bitirmiş oluyoruz. Tekrar şu kısmı size anlatayım. Buradan zaten hiçbir işlem yapmadan sıra sonuna kadar bir gidiyoruz. Sadece modelimizin, baklava dilimimizin üstündeki üç tane ilmeği iki tane düşürüyoruz arkadaşlar şu kısmına. Şu şekilde göstereyim. Şurada üç tane ilmek kalıyor. Bunu bir taneye, iki taneye düşürüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde iki tane olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Burada zaten modelimiz kapanmış oldu. Evet arkadaşlar, buyurun modelimiz çıktı. Çok şık, çok güzel. Bilmem beğenir misiniz? Şimdiden öreceklere kolay gelsin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.